Havada uçan veya gölde yüzen bir ördek görmek, huzur içinde yaşadığınıza ve hayatınızdan memnun olduğunuza işarettir. Rüyada uçan ya da gölde yüzen bir ördek görmek, huzur içinde hayatınızı sürdüreceğinize, hayatınızdan memnun olduğunuza yorumlanır. Rüyada ördek temiz, hayırlı kısmet anlamına gelir. Ördek yakaladığını görmek elinize toplu para geçecek demektir. Vahşi ördekler, bir yerden elinize para geçeceği ve seyahate çıkacağınız anlamına gelir. Ördek avlamak, işinizden ayrılacağınızın işaretidir.
Hayırlı kısmet, toplu paradır.
Ördek sayısı çoksa kişi zengin olacak veya mal, mülk sahibi olacak demektir. Rüyada ördek temiz, hayırlı kısmettir. Ördek yakaladığını gören kimse toplu para alır. Mal mülke kavuşur. Yeşil başlı ördek büyük kısmettir. Rüyada ördek görmek, ilerlemeye, elinde ördek görmek, yakın bir tarihte evlenmeye, elinden ördeğin kaçması, karısı veya sevgilisinin elinden kaçacağına işarettir. Güzel konuşmaya, dürüstlüğe, yumuşak ve hoş geçimliliğe, bazen yaban ördeği güzel ama kendini beğenmiş zor meçimli bir kadına da delalet eder.